Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint dil değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Office programını açıyorsunuz. Dosya, seçenekler, dili seçin. Office kullanıcı ara birim dilinin altında Office dil tercihini ayarlayın bölümünde Office nokta com'dan ek görüntüleme dilini yükleyin seçin. Yazma dili ekle iletişim kutusunda istediğiniz dili belirtip evet, ekleyi seçiyorsunuz. Yani burada aslında PowerPoint'in bağlı olmuş olduğu Office'i açıp buradan dil değiştirebilirsiniz ya da PowerPoint'in direkt olarak ayarlar kısmına tıklayabilirsiniz. PowerPoint'in ayarlar kısmına tıkladığınızda dil seçeneği göreceksiniz. Bu dil seçeneği arasından PowerPoint'te kullanmak istediğiniz dili seçip kaydet butonuna tıklayıp o dili kullanabilirsiniz. Tabii bu diller PowerPoint'te geçerli olan ve PowerPoint'in desteklediği dillerden bir tanesi olması gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.